Kimya Anne YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elektronların orbitallere diziliminden bahsedeceğim. Birinci kuralım Aufbau prensibi. Aslında bunlar bizim bildiğimiz şeyler arkadaşlar. Bakın elektronlar orbitallere en düşük enerji düzeyinden başlayarak en yüksek enerji düzeyine doğru dağılır. Yani şunu anlatmak istiyorum. Bakın benim normalde katman dizilimimi yazdığım zaman, bakın bunu e, ilk videomda anlatmıştım. Bu tarafa doğru ne olur? Bakın enerji artar. İşte şimdi ben birinci enerji düzeyine doldurmadan ikinci enerji düzeyine geçebilir miyim? Hayır. İkiyi doldurmadan üçe geçebilir miyim? Hayır. İşte enerji e, Aufbau prensibi bundan bahsediyor. Fakat şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu bakın not diyelim. Bu sadece temel hal için geçerlidir. Bunu da unutmayalım. Temel hal için geçerlidir. Uygulanır diyelim. Ee, yani uyarılmış atomlarda kullanılamaz. Ne demek istiyorum? Şöyle anlatayım. Uyarılmış atomlarda kullanılamaz diyelim. Şimdi e, mesela bor beşi yaptığım zaman, bakın bor beşin açılımını yaptığım zaman normal dizilimi nasıldır? bir S kare, iki S kare, iki P birdir değil mi? beş. Şimdi bu normal dizilim değil mi? Temel hali bu şekilde. Bakın bunu doldurmadan ne yaptı? Buraya geçmedi, düzgün bir şekilde doldurduk. Ama mesela bunu uyarılmış atom olsaydı ne olurdu? bir S kare, iki S kare, bakın ne yapabilirdi? üç S bire geçebilirdi. Yani bunu da belirtelim. Aufbau prensibi temel hal için uygulanır diyebiliriz. Evet, devam edelim. Bakın Klechkowski-Madelung ilkem var arkadaşlar. Bu da yine ismi sizi korkutmasın. N artı L değeri büyük olanın enerjisi büyüktür. Yani N artı L değerlerine bakacaksınız. Bakın mesela üç D'nin, bunları diğer videomda anlatmıştım. Bunun n'ini bulalım ve L'sini bulalım arkadaşlar. Bunun n'ini bulalım ve L'sini bulalım. Bakın n'i kaçmış? üç. L'si kaçmış? iki. N'i kaçtır? dört. L'si kaçtır? sıfır. Peki bunların N artı L'lerini yapalım. üç, iki daha beş. Bunun N artı L'si kaçtır? dört, sıfır daha dört. Hemen bakıyorum hangisinin enerjisi daha büyüktür? N artı L'si büyük olanın. Yani üç D'nin enerjisi dört S'ten daha büyüktür diyebiliriz. E hocam ben zaten sıralamayı biliyorum. Sıralamada üç D zaten dört S'ten sonra geliyor. Olur. N artı L'ye bakmadan da yapabilirsiniz. Bakın zaten bu dizilimim, bakın arkadaşlar bu soru da bana çok geliyor. Şimdi dizilimim üç S kare üç P altı, dört S kare üç D on, dört P altı. Hocam neden üç D ile burada dört S yer değiştirdi? İşte enerji ilkesiyle alakalı. Bakın üç D onun enerjisi nedir? dört S'ten daha büyük olduğu için de sıralamam ne oldu arkadaşlar? Bu şekilde olmuş oldu. Bakın N artı L'ler eşit ise N değeri büyük olanın enerjisi daha büyüktür.
Ne demek istiyor? Bunu da örnek üzerinden gösterelim. Şimdi mesela dört P ile arkadaşlar beş S'yi kıyaslayalım. Bakın N'ini söyleyin dört, L'sini söyleyin bir, N'ini söyleyin beş, L'sini söyleyin sıfır. Bakın bunun da N artı L'si beş geldi. Bakın N artı L'si beş geldi. Bunun da N artı L'si beş geldi. E, N artı L'ler eşit hocam, neye bakacağız? İşte burada da N'e bakacaksınız. N'i büyük olan enerjisi büyüktür diyeceksiniz. O zaman burada da beş S'in enerjisi dört P'den büyüktür diyoruz. Anlaşıldı mı? Evet. Bir örnek daha yapalım. Çünkü soru bankalarında sıkça bu enerji karşılaştırma soruları karşınıza geliyor. Bakın enerjilerini kıyaslayınız. Hemen N'ini söyleyin. L'sini söyleyin. N'ini söyleyelim. L'sini söyleyelim. N'i dörttür. L'si ikidir. N'i beştir. Pardon, L'si üçtür. L'si ikidir. Bakın L'leri nasıl buluyorduk arkadaşlar? Neydi? S, P, D, F. Bakın sıfır, bir, iki, üç diyorduk. L'si sıfırsa, S orbitali ise L'si sıfır, P orbitali ise L'si bir, D ise iki, F ise üç oluyordu. Bunu da burada hatırlatmış olalım. Bakın enerjisi yedi, bakın N artı L'si yedi. Her ikisi eşit geldi yine. O zaman ne diyeceğiz? beş D büyüktür dört F'den. Bu şekilde sıralamamı ne yapıyorum? Yapıyorum. Evet, bakın diğer bir ilkem Pauli ilkesi. Bir atomda yer alan iki elektronun dört kuantum sayısı da aynı olamaz. Yani N L, M L, M S değerleri hiçbir zaman aynı olamaz. Bakın ne demek istediğimi şöyle anlatayım arkadaşlar. Helyum iki üzerinden göstereceğim. Bakın bir S iki. Altında orbitalim var. Bakın biri yukarı bakan elektronumdu. Diğeri aşağı bakan elektronumdu. Şimdi burada bakın bu elektronun N, L, M L, M S değerini söyleyelim. Bir de şu elektronun N, L, M L ve M S değerlerini söyleyelim. Şimdi arkadaşlar bakın N'i nedir? birdir. Bunun N'i nedir? birdir. S orbitali olduğu için her ikisinde L'si sıfırdır diyebilir miyim? Evet. Şimdi burada M L'si ne yapıyorduk? Bunu isimlendiriyorduk. M L'si sıfır oldu mu? Evet. Bakın üçü de aynı. Şimdiye kadar sıkıntı yok. Hani e, hepsi aynı olamazdı? Devam edelim. Bir de M S'sine bakalım. Şimdi yukarı bakana artı bir bölü iki diyorduk. Aşağı bakana da eksi bir bölü iki diyorduk. Yani demek ki bu üçü aynı olsa bile zaten M S'leri asla aynı olamaz. Yani Pauli ilkesinin anlatmak istediği birinci durum bu. Bir de arkadaşlar Pauli ilkesinin söylediği ikinci bir durum söz konusu.
Bir orbitalde en fazla iki elektron bulunur. Bu elektronlar zıt spinlidir. Bakın zaten bildiğimiz bir şey ama kimin söylediğini de bileceğiz. Bakın neydi zaten? Bir orbitalde iki elektron vardı. İşte onların biri saat yönünde, diğeri saat yönünün tersine bakıyordu. Bu da nedir? Pauli'nin söylemiş olduğu bir ilkedir arkadaşlar. Yani bunları kimlerin söylediğini de ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Yani bunu bu şekilde gösterebilir miyiz? Hayır, bunu bu şekilde gösteremeyiz Pauli ilkesine göre. Evet, Hund kuralımız var arkadaşlar. Bu arada şunu da belirteyim. Bakın videonun sonunda bununla alakalı çok güzel bir şifre vereceğim. O yüzden videonun sonuna kadar izleyin. Şifremi mutlaka kaçırmayın arkadaşlar. Şimdi elektronlar orbitallere yerleştirilirken aynı spinli ve teker teker olmasına dikkat edilir. Ardından zıt yönlü şekilde ikinci elektronlar yerleştirilir. Önce şurada bir örnek yapalım. Bakın şimdi ben P dördü arkadaşlar orbitallere yerleştirirken nasıl yerleştireceğim? Şu şekilde. Bakın önce dört taneyi teker teker bir, iki ve aynı yöne ol-, olacak şekilde üç ve dört. Bakın bu şekilde ne yapıyorum? Yerleşim yapıyorum. Şimdi bu P iki üzerinden doğrularımızı ve yanlışlarımızı göstereceğim. Diyelim ki bir tane, e, atomun P iki ile bitti. Şimdi ben bunun birini buraya yerleştirirken diğerini buraya yerleştirirsem ne olur arkadaşlar? Doğru olur. Bir sıkıntı var mı? Yok. Bakın doğrudur. Peki birini buraya yerleştirip birini buraya yerleştirebilir miyim? Yine sıkıntı yok. Bakın doğrudur. Niye? Çünkü bu üç, bakın bu üç orbital eş enerjilidir. Yani üçü eş enerjili olduğu için birini buraya, birini buraya alabilirim. Peki birini bu şekilde, birini bu şekilde yerleştirebilir miyim? Bakın bu olmaz. Yanlıştır. Her ikisinin ne olması lazım? Aynı yöne doğru bakması lazım. Evet. Peki şu şekilde yapabilir miyim? Bakın birini buraya, birini buraya yerleştirebilir miyim? Evet, yine sıkıntı yok. Bakın sıkıntı yok. Doğrudur. Çünkü bunlar eş enerjili olduğu için bu şekilde ne yapabilirim? Yerleştirebilirim. Peki her ikisini buraya alabilir miyim? Bakın her ikisini buraya alamam. Önce Hund kuralına göre neydi? Teker teker. Bakın Hund kuralına göre teker teker ne yapıyorduk? Yerleştiriyorduk. Evet. Şimdi şifrem ne? Ona bir bakalım. Şimdi bakın arkadaşlar, şifrem hap. Hap diyeceğim. Bakın şifrem hap. Bu Hund, Aufbau ve Pauli ilkesi. Bakın Pauli'yi yazarken Pauli şeklinde yazacağım. Bunu da niye böyle yazdığımı e, şifremi e, anlatırken söyleyeceğim. Şimdi Hund kuralı. Hunlar bize ne diyor arkadaşlar? Hunlarla savaş halindeyken Hunlar diyor ki bana teker teker gelin. Bakın savaşta bana teker teker gelin diyor. O zaman Hund kuralı nedir? Teker teker yerleşme kuralıdır.
Pauli. Bakın Pauli ilkesini her ikisini böyle yapmamdaki amaç şu. Aklınızda şöyle kalsın. Her ikisi aynı yöne bakamaz. Zıt spinli olmalıdır. A, Pauli'nin kuralı aynı yöne bakamaz. Zıt spinli olmalıdır. Bu da nedir? Pauli'nin e, dışarılama ilkesidir. E hocam Aufbau kaldı. Bakın hap dedik ya. E hap da enerji veriyordu. O zaman ortadaki kuralımda ne diyeceksiniz? Enerji kuralıdır diyeceksiniz. Tabii ki hocam çok komik diyeceksiniz ama şifreler zaten ne olmalıdır? Bu şekilde olmalıdır ki akılda kalsın. Evet. Şimdi e, son olarak orbitallerin uzayda gösteriliş şekillerine de değinmek istiyorum arkadaşlar. Bunlar da bazen sorularda karşınıza gelebiliyor. Bakın S orbitalleri yani S kare. S orbitalleri küreseldir. Bakın şöyle bir yuvarlak şekil gördüğüm zaman ne diyeceğim? S orbitali diyeceğim. Anlaşıldı mı? Bakın bunlar S orbitalidir. Küreseldir. Başka bilmenize e, bilmeniz gereken başka bir şey yok. Bakın P orbitallerinden bahsedelim. Şimdi öncelikle P orbitallerinde üç orbitalim var ya arkadaşlar. Bunlardan birine P X diyeceğiz. Birine P Y diyeceğiz. Birine de P Z diyeceğiz. Bakın bunlar eş enerjilidir. Lütfen bunu da unutmayın. Üçü eş enerjilidir. Evet. Şimdi geliyorum bunların gösteriliş şekillerine. Bakın S orbitalleri küreseldi. Bunları da sonsuzluk işareti şeklinde göstereceğiz. Bakın eğer X'in üzerindeyse P X diyeceksiniz. Y'nin üzerinde ise P Y diyeceğiz. Şeklim Z'nin, pardon yanlış çizdim. Yanlış çizdim. Şöyle doğrusunu burada göstereyim. Eğer Z'nin üzerindeyse arkadaşlar şeklime ne diyeceğim? P Z diyeceğim. E hocam D orbitalleri. Bakın D orbitallerinin şekilleri biraz karmaşık. Onlar zaten müfredatta da yok. Bilmenize gerek yok. Bunları ezbere bildiğiniz zaman kalan diğer mesela dörtlü şekillerimiz var. İşte e, ne bileyim e, yıldız şeklinde daha karmaşık şekiller var. O zaman bu ikisi dışında kalanlara da D orbitalidir e, diyebilirsiniz kendiniz mantıken. Evet. Şimdi Kimya Anne YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, aynı zamanda Kimya Anne Instagram hesabıma e, da sorularınızı çözüyorum. Görüşmek üzere.